Bunu yapıyoruz. VoIP trunklarını DID seçiyoruz. VoIP kanallarını DID seçiyoruz. Sonra SIO Attribute 1'e gidiyoruz. SIO ATTR 1'de VoIP'in dış hat grubunu değiştiriyoruz. Normal dış hat gruplarıyla çakışmaması için. Normal dış hat gruplarıyla çakışmaması için VoIP'in grubunu değiştiriyoruz. Trunk gruplarını değiştiriyoruz.
Ha, birinci grupta işte bunu 9 16.
Dedikten sonra geliyoruz ISDN attribute'e. SIO ISDN attribute. SIO ISDN attribute içerisinde çift tıkladığımızda VoIP trunkları 7 ile 9 arası. VoIP trunklarının DID conversion type'ını 1 seçiyoruz. 1 olmak zorunda. Bunun anlamı bu default'ta 0'dır.
Zaten birdir değil mi abi?
Bunun anlamı şudur. Numara ne olursa olsun başına sonra bir şey ekleme, numarayı karşıya bas. Karşıdan gelen numarayı da içeride aranılan numarayı direkt bas anlamında.
Bana getir.
DID, Direct in Dial, direkt aranılabilir numara demek.
Sıfır olursa baştakini mi siliyor?
Yok, 0 olursa analog hat modunda çalışır. O zaman arama yapamazsınız.
Mis abi.
Arama yapamazsınız. Bunu DID Conversion Type'ını 1 seçip save ediyoruz. Bunu save ettikten sonra biz şimdi SIO ATTR 1'de grubunu ayırmıştık. Bu normal lokaldeki dış hatlarla grup çakışmasını önlemek içindi. Ben bunu ne yapacağım? Network yapacağım. Network yapabilmem için bu IP trunklarına Network SIO grup atamam lazım. Onu da geliyorum Network Data'ya, Network'e geliyorum artık. Ne yaptım? SIO Line List'ten ISDN DID seçtim. SIO ATTR 1 içerisinde grubunu değiştirdim. SIO Line ISDN attribute içerisinde DID Conversion Type'ını 1 yaptım. Bunları yaptıktan sonra Networking SIO Line attribute'a geliyorum. Program 322.
Dur. Nereye gittik abi?
Program 322. Kaçla kaç arasıydı benim VoIP kanallarım? 7 ile 9 arası.
7 9.
7 ile 9 arası. Bunu çift tıkladığım zaman 7 ile 9 arası Network SIO type'ımız network olacak. Net olacak. Bu default'ta PSTN'dir. Bunu net yapacağız.
Networking CO line type'ı net olacak. Networking CO grubu vermiş olduğumuz grubun aynısı olacak. Örneğin biz ATTR 1'de grup 5 verdiğimiz için burayı da 5 yapıyoruz. Bilgi olarak sadece söyleyeyim. Buradaki verdiğim grup numarası aslında lokaldeki gruplarla bir alakası yok. Lokalde IP trunk'ı 5 verip buraya 10 verebilirsin, 20 verebilirsin. Ama biz
Aynı olsun.
şaşırmamak için bu 5 niye buraya 5 dememek için soru işareti olmasın diye aynı veriyoruz.
Yani diyorsun ki abi sen şu grupla oradaki ya diğer dış hat grupların alakası yok.
CO ATTR 1 içindeki grupla alakası yok. Bu network'teki grup anlamında.
Ha, sen bunu bir de yapsan problem yok.
Problem yok.
Yani birinci dış hattın grubuna girmez.
Girmez. Girmez. Hiç alakası yok. Ben bunu Network CO grubunu verip Network CO line type'de net yaptıktan sonra update diyorum ve buradan çıkıyorum artık. Buradan çıktıktan sonra benim santralimin network artık numara planı oluşturacağım. Ne diyeceğim? B lokasyonunu arayacaksan şu IP'ye git demem lazım. Onu da bu sayfadan yapıyorum.
Şu abi.
Şimdi emg80, emg800, IPX'lık ve LDK'larda 0.
Hepsi aynı.
indeks her zaman için santralin kendi numara planını gösterir. Yani şu ekranda gördüğünüz santralin dahili numara planı 200'lüymüş.
Biz gidip oraya karşı tarafın IP'sini yazamayız.
Yazamayız.
Sıfırıncı indeks. Her zaman santralin lokalini yaz.
Tabii. Aynen öyle. Bak hemen şuradan canlı canlı gösteriyorum. Müşterinin numara planı 200'lü gidiyor.
200'lü gidiyor.
O yüzden dolayı ben 2 kare, kare benim numaralarım. Bu benim numaram demektir. 2 kare yıldız yıldız. 2'den sonra 2 digit var çünkü. 200, 299 arası.
Kare bizim kendi numaramızı mı gösteriyor?
Evet.
Tamam. Karşı tarafta neydi abi?
Onu da söyleyeyim. Şimdi ne yaptık abi? 2 kare yıldız yıldız. Yani kareyi görmeyin. Kareyi görmeyin. 2 yıldız yıldız. Yani 200 ile 299 arası demek. Ama bu numara benim numaram demem için kare koyuyorum.
Aynen öyle.
2 kare yıldız yıldız. Bakın grubu 0 yapıyorum. Hemen o sayfayı çift tıklayalım. Bakın 2 kare yıldız yıldız Network CO grubu 0. Yani bu senin kendi içinde. Bu benim santralimin numaraları. Diyorum bunu update diyorum.
Abi.
Hiçbir şey değiştirmiyorum. Sadece 2 satır.
5 desene abi.
2 kare yani number plan koda santralin kendi numara planını net CO gruba da 0. Yani bu kendi içinde anlamında belirtip update diyorum. Ondan sonra birinci indekse çift tıklıyorum.
Burada karşı sistemin numara planını giriyorum. B sisteminin numara planını giriyorum. B sistemi kaçlı başlıyormuş arkadaşlar? 1 ile başlıyormuş. Yani 2 digit. Karşı taraf 100'den 199'a kadar. Eğer karşı taraf binli olsaydı ben buraya 1 yıldız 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 koyacaktım. Yani birden sonra 3 digit diyecektim. Anladınız mı?
3 tane anladım abi.
Evet. 2 haneli olsaydı 1 yıldız.
Bir yıldız.
Bu aynı biçimde kendi içindeki numaralar içinde geçerli. Eğer 2000'li olsaydım 2 kare 3 yıldız koyacaktım. Tamam mı? Bu bu şekilde. Ne dedim? Sistem kullanımı network, numara plan kodu 1 yıldız yıldız, net CO gruba dikkat edin 5. Network CO grubu 5 veriyorum ve IP info bir nolu pencereye karşı sistemin statik IP'sini giriyorum. IP'ler statik olmak zorunda. IP'ler statik olmak zorunda. Eğer lokalden haberleşiyor olsaydı, lokalden aynı network'te olsaydı o zaman ben buraya karşı sistemin lokal IP'sini yazacaktım.
VPN de olsaydı.
VPN de olsaydı, lokalde de olsaydı her türlü ben onun lokal IP'sini yazacaktım santrali.
O 88 karşının tersi değil mi?
Statik IP'si. He.
Burada
Birinci, bu tablodaki birinci tabloyu kendi numaranın şeyimizi giriyoruz. İkinci tabloya karşı taraf.
Evet.
hayır, birinci değil. Sıfır.
Her zaman için sıfırıncı indeks kendine aittir.
Bir dakika.
He, sende evet kendi cihaz.
Ana makine.
Sende birli, ikili, üçlü numaralar olabilir. Karşı sistem dörtlüdür diyelim. Sen sıfıra bir kare yıldız yıldız. Birinci indekse iki kare yıldız yıldız. İkinci indekse üç kare yıldız yıldız. Her zaman ilk baştaki indeks kendi numaraların olmak zorunda. Santralin kendi numaralarını muhakkak ilk indekslere gireceğiz. Ondan sonra karşı sistemin numarasını gireceğiz. Anlaşıldı mı?
Girmesek olmuyor mu?
Girmezsen ne olur? Birbirinizi ararsınız ama numara bilginiz gidip gelmez.
Bu kadar değil mi abi şimdi? Burada yapacağımız işlem bu kadar.
Burada yok.
Bir de karşı taraf şimdi.
Tabii burada aynı zamanda karşı taraf statik IP'den haberleşiyorsa, mutlaka firewall'u yes yapacağız.
Firewall.
Evet. Net firewall route yes olacak. Net firewall route yes olacak. Eğer statik IP'den haberleşiyorsak, lokalden haberleşiyorsak, lokal IP'den haberleşiyorsak no olacak. No olacak.
Lokalden de zor zaten.
Lokalden no olacak. Şimdi biz bunları hepsini yaptık. Güzel, hoş.
Karşı tarafta da tam tersini yapıyor değil mi bunu?
Tam tersi. Şimdi biz ne yaptık? VoIP kartın trunklarını ayarladık. Trunkların network özelliklerini verdik. Sonra geldik numara planını oluşturduk. Network numara planı. Network'te arayacağı yerlerin numara planını oluşturduk. Bir de bizim VoIP kartımıza IP vermemiz lazım. Doğru mu?
Doğru.
Bizim kendi kartımıza IP vermemiz lazım. Bizim kendi kartımıza IP'yi nereden veriyoruz? Hemen geliyoruz. Konfigürasyondan VoIP'e sağ tıklayıp VoIP Data View'e geliyoruz. VoIP Data View. Bunu buradan yapmaz ise konfigürasyondan değil de başka bir yerden yapabiliyor muyuz?
Yaparız.
Hemen VoIP Gatekeeper'a gelirsiniz. Bakın. Zaten başlığı görüyor musunuz arkadaşlar? VoIP Gatekeeper Settings. Program 340 341. Zaten bakın burada 340 341 de burada. Bakın VoIP Gatekeeper Settings diye gözüküyor. Ama konfigürasyon üzerinden sağ tıklayıp VoIP Data View ile direkt gidebiliyorsunuz. Ne yapıyoruz abi burada? Muhakkak lokalde çakışmayan bir IP'yi IP Gateway Subnet'i veriyoruz. Bir de bu santralin çalıştığı network'ün statik IP'sini yazıyoruz. Bakın karşı sistemin değil. Karşı sistemin değil.
Firewall IP adresini değil mi?
Evet. Tabii firewall IP adresi. Firewall IP adres santralin çalıştığı lokalin statik IP'si. Bunu yazıyoruz.
Zaten kendi IP'si mi?
Evet. Statik IP'si. Bu santralin, bu IP'nin kullandığı statik IP neyse
Tabii canım, oranın lokalini yazdıysan oraya da onu yazacaksın.
oraya onu yazacağız. Ve bu sayfada en kritik ikinci bir husus kodek. Evet.
G729 ses kodeği.
B sisteminin kodeki ne olacaksa A sistemi de aynı olacak.
Tamam.
Veya A sisteminde ne yaptıysanız B de aynı olacak. Tavsiye edilen kodek G729'dur. G729 kodekini kullanıyoruz.
Kanoz vardır bunların içinde.
Başka bir kodek kullanılabilir mi?
Tabii canım.
Kullanılabilir. Eğer lokaldeyse G711 kullanın.
H360.
Tamam.
H365.
Şimdi IP, firewall IP kodeki belirledik ve update ettik. Update ettikten sonra zaten VoIP kart kendiliğinden restart olacak ve sistem çalışmaya başlayacak. Şimdi bunları yaptık. Bizim ADSL modemde ne yapmamız lazım? Firewall'da yapmamız gereken nelerdir?
Port açacağız.
A noktasındayız halen. A noktasını söylüyoruz. Port yönlendireceğiz. Port yönlendirme işlemi yapacağız.
Hangi yerde?
LDK'larda, RSO'larda yönlendirilecek portları yazın. RSO ve LDK'larda yönlendirilecek portlar. Çünkü MG'de farklı, EMG ve LDK'larda farklı.
Bunları sistemden görebileceğimiz yeri göster abi bize.
Yok, ancak yazıp da göstermem lazım.
Niye?
Burada yok. Sadece 1720'yi görürsünüz burada.
1718 ile 1720 arasında görüyoruz.
Yok, bu Gatekeeper signal portu bu. Diğerleri önemli değil. Diğerlerini yazmayacağız.
Hangi portları yönlendiririz?
Ne işe yarıyor o gatekeeper sinyalleşme? Ha, iki
Gatekeeper bu daha önce SIP'in ilk versiyonu diyelim. Kullanıcı adı şifre veriyorlardı. İşte karşı VoIP kartın ismi nedir veyahut benim VoIP kartımdan karşı tarafa ne isim giderse kabul eder diye kartlar arası iletişim kurmak için. Şu an Gatekeeper hiç kullanılmıyor. Yönlendirilecek portlar. VoIP haberleşmede yönlendirilecek portlar. TCP 1720. TCP 1720.
Tamam. IP'si bu santralin IP'si. Yoksa VoIP kartı.
VoIP kartın IP'sine.
VoIP.
VoIP kartın IP'sine yönlendirilecek.
51 60, 50 şey 50 60 50 61.
Tamam. Tamam.
Yok. 2048 4096 aralığı. 2048-4096 UDP.
2048 tire.
4096 UDP.
Çok iyi sızarlar abi.
O var ya abi bu ne kadar port açıyoruz abi böyle ya. Öf ya.
Evet. O konuşma portları. 8000 8015 aralığı UDP.
8000
8015 aralığı UDP.
7000 ile 7311 mi vardı bir de bunda abi?
O EMG'de.
Yok.
MG. Bunlar VoIP için yeterli. Eğer SIP yapılacaksa yazın oraya.
artı
SIP olacaksa, SIP trunk olacaksa diye yazın. Çünkü kritik, her yere 50-60'ı açmayın. Hackleniriz. Söylemediniz diye başımıza iş alırız. SIP yapılacaksa 50-60 50-61. Hem TCP hem UDP.
50 60 tire 50 60.
Sadece SIP'te bu iki port yeterli oluyor mu?
Yeterli.
Tamam.
SIP yapılacaksa evrensel.
Bu evrensel bir şey zaten ya.
50-60 50-61. IP telefon tanıtılacaksa, IP telefon tanıtılacaksa yukarıdaki portlara ek olarak
Evet abi.
5588 UDP, 6254 UDP, 5588 UDP, 6254 UDP.
Kaçtı abi? Ayrı ayrı mı?
Ayrı ayrı, tek tek.
Bunu şeyde açmışlar. Sapmaz'da bunlar açık abi. SIP yapıyor mu onlar bu?
SIP yapıyor.
IP telefonlar var.
Komütatör var. Tabii komütatör var orada. Bu portları yönlendirdikten sonra A lokasyonu tamamdır. Kapatıyoruz bilgisayarımızı. Sistem çalışır vaziyette gidiyoruz B lokasyonuna.
B lokasyonda da şey olsun abi. MG olsun.
B B lokasyonu eğer ki area'sı oysa aynı ayarları yapıyorsunuz. Sadece statik IP değişiyor, lokal IP değişiyor. Artı bizim network numbering falan var ya arkadaşlar.
Ha, orada değiştiriyor.
Network numbering falan değişiyor.
Yer değiştiriyor.
Yer değişiyor. Bu sefer burada bir kare yıldız yıldız yazar. Burada iki yıldız yıldız yazar ve statik IP'si de benim girmiş olduğum A lokasyonun IP'sini yazar. Eğer area'sı oysa.
Bu yaptığımız işlemin tersini oraya yapıyoruz yani.
Bu işlemin tersini oraya yapıyoruz.
Yani B lokasyonuna.
Ama IP
Evet, B lokasyonu.
Tamam.
tutmaya gerek yok.
Eğer B lokasyonu EMG ise veya LIC ise,
Tamam.
LIC ve EMG aynıdır. Yapmamız gerekenler. Kaydı durdurabilirsin.